Herkese merhaba. Evet, sizlere kolber sarmadan önce nasıl bir işlemden geçtiğini sesli anlatmak istiyorum. Köşe yapım videosunu zaten sizlerle paylaşmıştım. Kolber yaparken bu 5 santimlik bir köşe. Zaten dediğim gibi yapım videosu var. Buradaki payı ben kesmiyorum. Kesmeden önce bu şekilde kolberimi buraya dikeceğim. Uçan kalemi çok sormuşlar. Ütüyle uçuyor arkadaşlar. İz kalmıyor. Gördüğünüz gibi altı duruyor. Videoda gören takipçilerim sormuş. Tabii ki sayfama yeni katılan takipçilerim bilmeyebilir. Bu şekilde kağıt tela. Kağıt telanın satışını yapıyorum. Zaten kullananlar, alanlar biliyor. Gerçekten çok güzel bir tela. Kolay yırtılan, keçelenmez. Hiçbir şekilde sargının altında kalmıyor. Ve pikolarda da, güpür altında da mutlaka kullanmanız gereken bir tela. Bu şekilde bu ürün çok soruluyor. Hazır bir ürün mü diye. Adı Kolber. Farklı ebatlarda, genişliklerde ve farklı desenlerde, modellerde bulabilirsiniz. Ben genelde bu ürünü tercih ediyorum. Daha şık durduğundan dolayı. Tabii ki kullanacağınız yerde çok önemli. Dediğim gibi farklı model, renk ve desenleri var, genişlikleri var. Bu şekilde önce ince sargı, sonra sıkı sargı yapıp altındaki payı kesip işlemi bitiriyoruz. Bunların dediğim gibi sesli videoları YouTube kanalımda var. Birçok kez de sizlerle paylaştım. Oralardan da bakabilir. Sizler de evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça büyür. Gerçekten buna inanıyorum. Bu şekilde küçük bir video sizlerle paylaşmak istedim.